Şampiyonluğu garantileyen ve taraftarıyla stadyumda coşkulu bir kutlama yapan Bursaspor, bu hafta sonu İzmir'de Karşıyaka ile karşı karşıya gelecek. Ev sahibi Karşıyaka geçen hafta Kütahyaspor'a kaybedince ligde 3. sıraya gerilemişti. Bursaspor rakibi Karşıyaka'yı yenerek rakibinin işini zorlaştırmak istiyor. Cumartesi günü İzmir'deki müsabakaya 500 Bursaspor taraftarı alınacağı duyuruldu. Bursaspor taraftarı İzmir'e akın edecek. Bu zorlu müsabakanın canlı yayınında ise şok bir gelişme yaşandı. Müsabakayı normalde Habertürk Spor Televizyon'dan yayınlıyordu ancak bu hafta bu maçı sadece YouTube kanalından yayınlayacak. Futbol severler bu güzel karşılaşmayı sadece YouTube üzerinden canlı olarak takip edebilecekler. Bu müsabakada yeşil beyazlı şampiyon Bursaspor'umuza başarılar dileriz.